Mert ile Mehmet. Mert ile kreşte çok iyi vakitler geçiyordu. Ailesi onları kreşe bıraktılar. Ailesi de kreşe yazdırdı ve sınıfa girdi. Kreşte her gün çocuklar iyice eğleniyordu. Mehmet de şarkılar öğreniyor, oyun oynuyor ve toplar oynuyor ve şarkılar yine öğreniyor. Ve çok mutlu. Arkadaşları ne güzel oynuyorlar. Kreşte her şey bir sürü oyuncak var. Oyuncak getirdiği çocuklar artık dolaptan çıkardılar ve oynamaya başladılar. Mert arkadaşının yanına gidip ben de oyuncağı eve götürebilir miyim dedi. Mert de yarın kreşe gelirken getirirsin kırmadan dedi. Mert arkadaşına söz verdi. Kırmadan oynayacağım dedi. Mert de oynamadan oyna dedi. Mert, anneciğim benim direksiyon dedi. Annesi ben oyuncağı hiç görmedim dedi. Annesi ben oyuncağı oynayacağım. Yarın kreşe gelirken getireceğim dedi. Annesi tamam Mert dedi. Mert annesine söz verdi. Tamam anneciğim dedi. Annesi gülümseyerek sen kreşe gelirken getirirsin dedi. Tamam anneciğim dedi. Mert yatağından kalktı ve toparlanıp aşağı toparlanıp çıktı. Annesi kreşe bıraktı ve Mert, Mert kreşinin yanına koştu ve vakitte geçirerek koşmaya başladı. Ve bir daha koştu ve koşmaya başladı. Mert kreşe geldiğinde emanet oyuncağı evde unuttuğunu fark etti. Şimdi Mehmet'e ne diyeceğim? Emanet oyuncağımı unuttum dedi. Öğretmeni bu önemli bir konu. Gelecek annenin işten izin alacak gelecek dedi.
Mehmet annesinin gelmesini bekledi. Beklemiş, beklemiş. Sonunda annesinin nereye geldi? Kreşe doğru yanına geldi ve içeri girdi. İşten izin alıp doğru kreşelere. Anneciğim teşekkür ederim dedi. Ben işten istemem. Dedim Mehmet. Teşekkür ederim sana, rica ederim dedi. Mert, ben oyuncak aldığım için teşekkür ederim sana. Mehmet de rica ederim dedi. İki yakın dost olacağız dedi. Ve çok mutlu olacağız ve arkadaş oynayacağız. Oyun oynayacağız ve sen arkadaşlar sevimimize dedi. Mehmet ne kadar mutlu ki arkadaşları ne güzel oyun oynuyordu. Direksiyonu oyunu aldı ve oyunu oynamaya başladılar. İki yakın dost oldular. Birisi Mert, birini Mehmet. Bir sürü öğrenci var.